Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Acaba Moe'yi mi alsam yoksa bu Star yolunu, yani arkadaşlar şu Brawl Pass yolunu tamamlayarak, tamamlarsam şu an bana Crow geliyor. Crow'u mu açsam, çok kararsız kaldım. Ama bence Moe'yi açayım değil mi? Çok güçlü. Arkadaşlar bir saniye, ben Mert'e sorup geliyorum. Evet arkadaşlar, Moe'yi mi açayım yoksa Crow'u mu açayım diye sordum. Moe'yi aç dedi. Ondan sonra abonem çok az ezik yazdı. Abone olup like atın arkadaşlar ya. Abonem çok az ezik yazıyor. Gülme lan gülme. Her neyse arkadaşlar, Brawl Stars'a geri dönelim. Siz de abone olup like atın arkadaşlar. Abonem çok az. Ve Mert benimle her gün dalga geçiyor. Bir de şunun ne anlama geldiğini bir yazsanıza yorumlara ya. Şunun ne anlama geldiğini bir yazsanıza. Buradan ne yapıyoruz? Ne oluyor? Aa, bunları da açabiliyoruz mu? yirmi üç abone diye dalga geçiyor ya benimle. Arkadaşlar abone olup like atın ve Mert'e kapak olsun. Evet arkadaşlar. Şimdi Mert'ten cevap geldi. Ben seksen üç aboneyim yazmış ya bir de. Ondan Moe var mı? Değiştir. Değiştir. Evet. Evet. Senin neredeyse dört katınım yazmış ya bir de. Arkadaşlar ona kapak olması için abone olup like atın da nasıl? altı yüz altmış beş kredi mi? Benim tahminlerime göre daha da fazla çıkıyordu ya. Ama boş ver. Moe kardeşim. Ne? Bir seviye mi? Bas abi bas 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 bas. Ne? Altın mı yok? Alo yazmış. Dur lan şimdi. Sen ne oluyor lan? Tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Ne oluyor lan? Aa, tablet bozuldu. Ne? Ne? Beni rezil ettin. Küstüm.
Aman aman aman. Hey hey hey. Hey hey hey. Hay hay hay. Hey hey hey. Bana abonem çok az. Lan niye küstün yazdı. Bir saniye arkadaşlar, ben geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi birkaç görev yapacağım. Sizinle birlikte ve şu yere ilerleteceğiz. On kez tekrar oyunu uzun sürer. Hasar ver iyidir. sekiz savaş kazanır uzun sürer. beş savaşçı kazan. Savaş kazan Bull Grom veya Mandy. E ben Bull'la kazanırım ki. Kaç savaşmış? Kardeşim ben savaşçı... Ya kardeşim. Yanlış yere girdik. beş savaş kazan. O zaman ben güzel bir savaş topu açayım. Ben şu görevi bitireyim. Bazı yerlerde açarım arkadaşlar. Girişe bakın arkadaşlar, girişe. Hadi bay bay. <laughs> Kap durduruyorum ha. Abone olup like atın. Evet arkadaşlar, ikinci savaşı da izlemenizi istedim. İkinci savaşı da izleyin. Bu savaşı <laughs> izlemeyin. Meg hepimizi. Abi Meg'in gücü ne ya? Abi bu güç ne ya? Aa benim güç de. Benim güç de iyi ya. Bull'un ultisi dolması lazım. Bull'un ultisi dolmazsa hiçbir şey yapamayız. Beyler dikkat, şu Meg ulti kasıyor lan sizden. Ulti kasarak yine robota girecek bu. Ya nereden çıktın? Oha Mortis ne yapıyorsun lan, yavaş. Aa ben cam basmayı unutuyorum he. Aksesuarım cam basma ama hep unutuyorum. Geldim. Geldim işte dostum, yüzün gülsün be yaralarıma. Hadi baz hallet. Baz ağzına sıçayım baz.
Acaba tek hesaplaşma girip ilk dörde kadar bekleyip ondan sonra şey mi yapsaydım? Öyle yapsaydım daha da iyiydi. Onum o kurtarış neydi Morty? Hadi boşta top. Kapalım. Vallahi billahi kapalım. E sen oradan gidersen ben canım... E canı da basamadım ama golü de attım. O nasıl oluyor lan? <laughs> Bütün herkes benden korkmaya başladı oğlum, baksanıza. Canı bas... Ben can bastım abi. Ya oğlum şu kale niye boş ya? He vurmayı unutmuşum da bir yere. Beyler on dört saniye kaldı. Birazcık dayanın. Benim ulti olsaydı ve oraya da kapsaydım tamam hallolmuştu iş. Abi geri şeyi boşa gitti. Yes. Oğlum bunlar niye siyah arkadaşlar? Her neyse bu maçı izleyin. Evet arkadaşlar Moe ile ilk elimi izleyin. Moe ile ben de ilk defa ilk eli atacağım. Evet. İlk defa ilk eli atıyorum arkadaşlar Moe ile. Anam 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 anam. Oğlum bak Moe'm var lan benim. Hayırdır oğlum size? Gel lan buraya, gel gel gel. Ağzına sıçtım. Gel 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 sen de gel. Nasıl da aldım. Siktir lan. Velet. Velet nereye kaçıyorsun velet? Benim Spike gibi özelliklerim var velet, nereye kaçıyorsun sen velet? Hoppa hoppa hoppa. Çık çık bam bam. Orada büyük mü vardı? Boş ver Keloğlan. Alsana. Olsun o. Dat dat dat. Boş ver. <laughs> Sisin içinde dönüyordum da boş ver. Oğlum bunun neden boyu çok kısa? Oğlum sen çok güçlü bir karaktersin. Niye senin boyun kısa? Kardeşim senin neden boyun kısa? Kardeşim boyun neden kısa lan senin? Kardeşim senin boyun neden kısa?
Sen kendini bir şey mi sanıyorsun? He? Tövbe estağfurullah. Bizi de bunlarla yoruyorlar ya. Tövbe tövbe. Oğlum altımda moe varken kimse bana bulaşamaz lan. <laughs> Hadi arkadaşlar. Abone olup like atın. Mert yirmi üç abonem var diye dalga geçiyor. Abone olup like atın ve destekleri gösterin. Bay bay.